Covid-19'la birlikte öjenizm kavramı tekrardan gündeme geldi ve pek çok gelişme yaşandı. Öncelikle ben öjenizm nedir diye girmek istiyorum. Çünkü belki bu konuyla alakası olanlar bilir ya da bilmeyen de vardır. Şöyle kısaca bir onu anlatalım. Ne hedefleniyor, öjenizm ne demek? Ondan sonra zaten ayrıntılarına gireceğiz izninizle. Buyurunuz efendim.
Yani bu iş biraz Darwinizmle ilgili, biraz Malthus nazariyesiyle ilgili. Yani insanın evrilmesi, insanın hayvandan insan olduğu ve daha üstün ırka dönüştürülebileceği, insan ırkının diğer hayvan ırkları nasıl ıslah ediliyorsa, yarış atları ya da diğer hayvanlar, insanlar da hayvandan evrildiğine göre bu da aslında bir devam eden evrim sürecinin örgütlenmesiyle mükemmel insana ulaşılabilir ve kapasite olarak buna uygun olmayan, biyolojik ya da mental açıdan uygun olmayan ırkların da hem topluma maliyetini düşürmek hem de kendilerini böyle zor bir sürece mahkum etmek yerine onlardan kurtulmak, çöp insanlar deniliyor. Yani verimli olmayan ekinleri de insanlar verimli olanları beslemek için onlara su fazla vermemek için, onlara fazla gübre vermemek için onları çapalıyorsunuz değil mi?
Tabii.
Bir tarım ürünü yetiştirirken. İnsanların içinde de böyle tekamüle uygun olmayanlar ki mesela bu 15. yüzyılda başlayıp 17. Yıla gelirken bir süreç yaşandı. Ve burada o kadar insan katledildi ki Kızılderililerin tamamı yok edildi. Karaderililerin tamamı köleleştirildi. Sarı ırkın çok büyük bir kısmı kendi topraklarında sömürüldü, sömürge haline getirildi o topraklar. Bunlar insanlaşma aşamasını tamamlamamış aslında maymunlardı. Bunlardan kurtulmak gerekirdi ki hani balon yukarı doğru çıkarken safra atması gerekiyor. Ya havayı inmek için ya da yükselmek için daha fazla sıcak ya da daha hafif bir gaz yüklemeniz gerekiyor. İnsanlık yükselmek istiyor. Fakat ayak bağı olan bir takım gelişemeyen, tekamül sürecine ayak uyduramayan canlılar var. Onların itlaf edilmesi gerekiyordu üstün ırka ulaşmak için. Hitler de onun için biliyorsunuz Yahudilere karşı, Çingenelere ve solculara karşı bunlar ıslah edilemeyen türler diye. Ve bir yandan da güçlü kadın ve erkeklerden yumurta ve sperm alarak üstün bir Alman ırkı üretmek istiyordu. Bugünkü öjeni hareketi Hitler ya da faşizmin, Hitler ideolojisinin çok daha ülke çapında değil, dünya çapında örgütlenmiş ve bütün insanlığı ıslah etmek, ıslah olamayacaklarında itlaf edilmesini öngören bir senaryo. Yani öjeni hareketi genel olarak buna verilen ad.
Hocam, Hı hı. Şimdi yani hedef dünya nüfusunu 500 milyona düşürmek dendi. Bu gerçekse eğer zaten bu pandemi buna yetmedi.
Tabii.
Önümüzde daha büyük virüsler, belki yapay felaketler mi olacak? Bir de şunu merak ediyorum. Özellikle yaşlılardan kurtulmak istemelerinin sebebi. Hani büyüklerimiz bizim bağımızdır, geleneğimizi, göreneğimizi öğrendiğimiz, köklerimizi öğrendiğimiz insanlardır. Hani o köklerle bizim bağımızı kopartmak ve bize daha kolay hükmedebilmek için, bize derken özellikle de gençlere tabii ki, bu bağı mı kesmeyi hedefliyorlar?
Evet, yani burada bir defa transhümanizm projesinde Endüstri 4 ile birlikte İnsan 2, Human 2 diye bir projeleri var bunların. Bunu bir kenara not etmek gerekiyor. Aileden kurtulmak gerekiyor. Onun için de kadın erkek, çünkü aileyi oluşturan anne baba ve çocuklardan oluşan bir aile vardı. Aileyi yok etmek gerekiyor. Çocuklar da birey olması gerekiyor. Bu birey din, ahlak, gelenek ve biyolojik cinsiyetinden bağımsız bir birey. Yani onu başkalarına bağlayan her şeyin bir kenara bırakıldığı, insanların tekil hale getirildiği bir genoma dönüştürüldüğü, gender diye tanımlanan, demin söylediğim gibi yani bir aile bağlarıyla tanımlanan bir kişi değil bu. Kişi değil, kişinin kişiliği olur. Bunun bir genom, canlı bir organizmaya dönüştürülmesi gerekiyor. Sonra bu canlı organizmanın toplumsal ihtiyaçlara uygun olarak eğitime de marife de gerek yok. Çünkü beynine yükleyebiliyorsunuz. Beyninize bir şeyler yükleyenler onu silebiliyorlar da. Demek ki artık eğitim, öğretim falan diye bir şeye de gerek yok. Dil bilmeye de gerek yok. Zaten artık bugün cep telefonunuza bir program indiriyorsunuz. Kamerasıyla yabancı dilde bir derginin üzerinden dolaştırıyorsunuz. Hepsini siz Türkçe olarak ya da istediğiniz dilde okuyabiliyorsunuz. Yani bu insanların fakat kutuplarda çalışması lazım. O zaman bunu ne yapalım? Kutup ayılarından bir takım genler aktaralım ki orada yaşayabilsinler. Ya da işte bunları Ay'a mı Mars'a mı götüreceğiz dünya yaşanmaz olursa? Oradaki şartlara uygun ya da nükleer santralde Eğer çalışacaksa hamam böcekleri mesela radyasyona karşı daha dirençli. O zaman hamam böceklerinden de biraz gen aktaralım. Şimdi bu tarımda mesela örneklemek isterseniz portakal ağacında karanfil kokulu sarımsak yetiştirebilirsiniz. Ya da tavşan gibi üreyen, eğer seri insan üretmek istiyorsanız tavşan gibi üreyen, koyun gibi büyüyen, 6 ayda erişkin olacak, bebek değil. 6 ayda erişkin olabilen, sincap gibi beslenen, her şeyi yiyebilen ama insan gibi düşünebilen bir canlı, bir genomik, bir kimera mitolojik adıyla, hani uçan at vardı ya, ya da insan başlı yılanlar vardı. Onu da üretebiliriz. Çünkü bu yılanca da konuşabilir, kuş dili de konuşabilir. Çünkü onu sadece beyninize yükleyeceğiniz bir program bu. Onun gibi ses çıkartabilirsiniz ya da onların seslerini anlayabilirsiniz. Çünkü insan artık insan değil. Transhümanizmde insan nesnedir. Nasıl bir şey? Bu nesneler arası iletişimde insan, hayvan ve makine, daha doğrusu bilgisayar aslında aynı network'te kim kimin komponenti, kim kimin sensörü, kim kimi kullanıyor çok belli değil. Siz şimdi ChatGPT'ye giriyorsunuz. Ne güzel, ne sorarsınız tek cevap alıyorsunuz. Harika. Ama acaba siz mi o GPT'yi kullanıyorsunuz, GPT mi sizi kullanıyor? Siz unutup gidiyorsunuz ama GPT sizi hiç unutmuyor. Sizi, sorularınızı, hatta biraz da yüz ifadelerinizi kameradan siz onun nasıl bir şey olduğunu hiç hayal bile edemiyorsunuz. Ama o sizi söylediği şeylere karşı o satırları okurken yüz ifadeniz, mutluluk mu, korku mu, sevinç mi, üzüntü mü, şaşkınlık mı? Bunların hepsini okuyan bir GPT var. GPT sizi keşfediyor. Siz GPT'yi kullandığınızı zannederken. İşte yeni dünya, yeni öjenik hareket böyle sizi insan kimliğinizi dönüştürerek sadece biyolojik değil, biyolojik varlığınızı sonlandırarak sizi bir avatara da dönüştürebilir. Ha, biyolojik hayatımıyla yok canım, isterseniz Eflatun'un bir genini bulursanız Mevlana'nın mezarından onun bir saç telini alıp onu yeniden bir canlı olarak üretebilirsiniz. Ya da avatarını çıkartıp Mevlana'yı getirseniz Mevlana kendi mesnevisini ezbere okuyamaz. Ama Metaverse'te <laughs> onu getirin, Eflatun'la Mevlana karşılıklı otursunlar.
İkisi de bütün o dönemi hatırlayacaklar. Veri tabanında kayıtlar varsa ve bugünün meselesini, bu seçimi, içinden çıkamadığımız şu seçimi ya da deprem sürecinde yaşananları nasıl çözmemiz gerekir bundan sonra? Çünkü her şey çok karıştı. Bunu Mevlana ile Eflatun'u televizyon programında sizinle ben değil, <laughs> Mevlana ile Eflatun'u karşı karşıya getirip biz izleyebiliriz. Böyle bir dünya. Ve insan artık tek bir insan tipi değil. Avatarınız var. Kendi kendinize birkaç tane öğretebilirsiniz. Hatta cinsiyetinizi farklı tanımlayabilirsiniz. Onun yanında ayrıca sizi kendiniz, kendi geninizden bir parça alıp ikinci bir Ekin Olcayto üretebilirsiniz. İkinci bir Dilipak üretebilirsiniz. Ama bu ruhsuz genom denilen cinsiyeti de akışkan ve değişken olarak tanımlanabilen bir gender'a dönüştürebilirsiniz. O da yetmiyor.
Hocam korkunç bir şey. Yani siz diyorsunuz ki daha çok özür dilerim. Harari diyor ki insan tanrı olacak. Zaten bu küreselciler tanrısallaşmaya çalışıyorlar.
Ah, evet. Evet.
Fakat yani sonuçta yukarıda da Allah'ın bir planı yok mu? Bunun önüne nasıl geçilecek? Bu korkunç bir şey çünkü.
Tabii bu büyük bir fitne, büyük bir felaket olarak insanlığın önünde. Zaten 8 milyara varan insan nüfusunu 500 milyona indirmek isteyen bir akıldan söz ediyoruz. Bu tam bir cinnet. Bakın Covid'le istediklerini elde edemediler dediniz. Hayır, dünyadaki insanların 3'te 2'sini aşıladılar. Artık damarlarında grafen oksit var ve istedikleri zaman tek tıklık bunların canı var.
Ha.
<laughs>
Maalesef hocam çok iyi anladım ve ne kadar korkunç bir halde olduğumuzu aslında. Yani insan idrak edince düşünemiyorum yani neler olabilecek. Yani bu yapay zeka, bu aşılar, işte yani bütün bunların sonunda dünya nasıl bir yere gidecek? Yani ruhsuz insan projesini anlatmışsınız kitabınızda mesela Golem dediğimiz.
Evet, evet.
Neyi hedefliyorlar? Yani tamam yarattığın bir yaratık var ama ruhu yok. Tamamen senin yönetiminde. Böyle yaratık diyeyim ben onlara, etrafta dolaşırken bunlar nasıl bir dünya hedefliyorlar ki? Yani böyle bir dünyayı yönetseler ne olacak gibi de yani.
Yani ekseni zaten sizi, yani bizleri, Tanrı olan insan dışındakileri bedensiz varlıklara dönüştürüp o metaverse'den, metaverse öteki dünya demektir.
Evet.
Yani siz cennete gitmeyeceksiniz, cenneti sizin ayağınıza getiriyorlar. Şeytan Hazreti Adem'i kandırırken bu yalanı söylemişti. Yeryüzünde bir cennet ve ebedi bir hayat, ölümsüzlük.
Gen kopyalarınız ve beyniniz kopyalandıktan sonra sizi yeniden biz üretebiliriz. İnsan artık üretilen bir biyonik robot. Ah, size cyborg diyecekler kafanıza çipi taktıktan sonra, ben söyleyince dalga geçtiler ama şimdi artık herkes bunu Neuralink'lerin ne demek olduğunu biliyor. Beyne takılan. Hayvanlara da taktılar. Hayvanların başına gelen bizim de başımıza gelecek. Bunu artık herkesin anlaması gerek. Kelebekler öldüğünde siz de öleceksiniz. Arılar öldüğünde siz de öleceksiniz. Tohumlarınızın genetik yapısı dönüştürüldüğünde sizin de genetik yapınız dönüştürülecek. Ve bunu sizin iktidarlarınız eliyle, sizin partileriniz eliyle, sizin <laughs> oy verdiğiniz insanlar, sizin üyesi olduğunuz dernekler, vakıflar, sendikalar, sizin çocuklarınızı gönderdiğiniz okullar üzerinden yapmaya çalışıyorlar. Her şeyi yeniden düşüneceğiz. Ben onların başarılı olacaklarını zannetmiyorum ama onlar insanlığa çok büyük bir fatura çıkartacaklar. Ne kadar kısa zamanda aklımızı başımıza toplarsak, zeka katsayımız ne kadar yüksekse o kadar kolay kurtulacağız bunlardan. Sonunda kurtulacağız ama çok ağır bir bedel ödeyeceğiz. Çünkü hala insanlar bu oyunun farkında değiller.